Kimse Tara'ya Tara'ya kapışamaz kardeşim. Hemen gösteriyorum. Tara en güçlü karakter kardeşim ya. Tara'ya nasıl kötü dersiniz? Adam Tara'ya küfretmiş ya, şaka gibi. Tara'yı seçtim diye. İyi oğlum. En güçlü Tara kardeşim. Bak şuna bak. Şu hasara bak. Can yeniliyor. Daha ne yapsın oğlum? Say bayağı nerf yedi ama. Ağla güçlü kardeşim, ne derseniz deyin. At, at kardeşim ya. Bitsin oyun. Ez ya. At kardeşim şu golü. Tara'nın gücü bu işte arkadaşlar. Ağlayın. Ziveletler. En iyi Tara'dır arkadaşlar. Unutmayın bunu. Şimdi ağlayabilirsiniz. Tara'ya düşman olanlar. Edgar diye ağlayın.